Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim herkesin kolaylıkla yapabileceği güzel bir model hanımlar. Yazmamız zemin renginden suni ipek üç katlı dokuz yüz yetmiş numara. Turkuaz rengim var yüz yirmi dokuz numara. Böyle bir açık sarı var. İki rengim altın başak, diğeri suni ipek. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız destek amaçlı hanımlar beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum. Zürafasını daha önceden yapıp hazırladım hanımlar. Zürafaya ipimi sabitleyerek başlıyorum. Başlangıçta üç tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa bırakıp diğerine geçiş yapıyorum. Buraya büyükçe bir yuva hazırlıyorum. Bu şekilde. Yuvanın içerisine batarak ipimi geriye kadar alıyorum. İki kat olacak şekilde buradaki yuvam iki kat oluştu. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Buraya bir yaprak hazırlıyorum. İçerisine batarak ipimi yukarıya alıyorum. Pırpırın. Pırpırın boşluğundan batarak kenara kenar pırpırı yapıyorum. İpimizi dikey çekelim. Yuvanın içerisine batarak ipimi indiriyorum. İpimi başa alıyorum. Boşluğun içerisinden batarak kenara pırpır yapıyorum.
Yuvanın içerisine iniyorum. İpimi başa alıyorum. Buradaki boşluktan batarak kenara pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. İpimi başa alıyorum. Boşluğun içerisinden batarak kenara pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. Buradaki yaprağımın pırpırı dört tane olana kadar yapıyorum. Bu şekilde. Buradaki yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Yuvanın içerisine batarak sinek kanadı yapıyorum. Bu şekilde. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Yuvanın içerisine batarak ipimi indiriyorum. İkinci sinek kanadını yapmış oluyorum. Bu şekilde. Ara yoluna boş zürafalar yapıyorum.
Altıncı zürafam yedi, sekiz, dokuz, on. Ara yoluna on tane zürafa yaptım. Bu şekilde. Şimdi tekrar burayı hazırlıyorum. Bir zürafa bırakıp diğerine geçiş yapıyorum. Buraya büyükçe bir yuva hazırlıyorum. Bu şekilde. Yuvanın içerisinden ipimi düğüme kadar alıyorum. Burayı iki kat yapıyorum yuvanın ipini. Tekrardan içerisine batarak pırpır yapıyorum. Buradaki işlemin aynısı hanımlar. Ben biraz ilerleteyim. İkinci aşamada görüşelim. Bu şekilde birinci sırasını hazırladım. Şimdi ikinci aşamasına başlayalım. Yaprağın yanındaki sinek kanadına ipimi sabitliyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Boşluğa batarak ipimi indiriyorum, sinek kanadının boşluğuna. İpimi başa alıyorum.
Tekrardan sinek kanadına batarak indirdim. İpimi başa alıyorum. Dikey bir şekilde böyle sağa doğru çekiyorum ipimi. Boşluğa batarak ipimi indiriyorum. İpimi başa alıyorum. Burası dört düğüm olana kadar çalışmamızı yapıyoruz. Bu şekilde. Buradaki boşluğa batıyorum. Burada ipimi koparmıyorum. Diğer sinek kanadına geçiş yapıyorum. Çok küçük bir mesafe ile karşıya geçiş yaptım bu şekilde. Sinek kanadının boşluğuna batarak pırpır yapıyorum. Pırpıra batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. Buradaki boşluğa iniyorum. Burası da dört düğüm olana kadar çalışmamızı yapalım. Dördüncü düğümü yapıyorum. Bu şekilde sinek kanadının boşluğuna ipimi indiriyorum. Modelim bu şekilde hanımlar.
Çok da güzel bir model oldu. Ben diğerlerini de yapıp döneyim hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız bu modelden hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Modelim bu şekilde, bir de ütülendiği zaman kalıp gibi durur. Modelin bir de arka yüzünden göstereyim. Modelimin arka yüzü bu şekilde. Bir de böyle yazmamın üzerinde tutayım. Yazmamla da çok çok uyumlu oldu bu model. Ben bugün bu şekilde üç renkle tercih ettim. Yazmamın zemin rengiyle iki farklı renkle de çiçeklerini hanımlar. Bademleri, çiçekleri. Modelim bu şekilde. Bu modele şimdi bir fiyat bilgisi verecek olursam, bu sıklıkta yapacaksam yedi yüz yedi yüz elli T L'lerde yapardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Ben sipariş almıyorum hanımlar. Çok çabuk ilerleyin, çabucak bitecek bir model. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.